Vefat edenlere Allah rahmet eylesin diyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. En son Kahramanmaraş depreminde bildiğiniz gibi 11 tane il depremden etkilendi arkadaşlar. Ve bu etkilenen illerde altyapı çalışmaları oldu, haberleşmeler durdu. Haberleşmeden bahsetmeyeceğim ama sadece bize uydu var, TürkSat var diyenlere sesleniyorum. Profesörler çıktı, koca koca profesörler dedi ki oradaki bölgedeki fay hattındaki şehirler, hatta kıtadan bahsediyorlar, 2,5 santim, 3 santim kadar bir atma söz konusu oldu ve yer değiştirdi dediler. Bakın 2,5-3 santim. Uydu antenlerini hepimiz biliriz. Ya hiçbir şey bilmeseniz en ufak bir sallantıda böyle uyduyla olan bağlantınızı kaybedersiniz, değil mi? Sözde uyduyla olan bağlantınızı. 3 santim yer değiştiren Kahramanmaraş'ta hiçbir uydu anteni sonradan ayar görmedi arkadaşlar. Yıkılan binalardan bahsetmiyorum. Sağlam kalan yapılar ve bunlarda önceden televizyon izleyenler hala televizyon izlemeye devam ediyorlar.